Arkadaşlar yirmi sekizinci dönem POMEM giriş sınavları tarihleri açıklandı. Şu an girip POMEM sitesinden bakabilirsiniz. yirmi sekizinci dönem POMEM adayların dikkatine olarak paylaşılan ilanda adayların ön sağlık kontrolü ve fiziki yeterlilik sınavına katılacak adayların sınav yeri ve tarihleri açıklanmıştır. Bunu da kanalımda paylaşmaktan memnun oldum. Böyle olumlu bir haberi uzun zamandır duyurmamıştık. Hayırlı uğurlu olsun. Yerlerinize iyicene bakın. Tarihlerinize iyice bakın. Araştırmadan gitmeyin. Ee, giderken yapılması gerekenlerle alakalı bir video hazırlayacağım. O videoları kaçırmamak için kanalıma abone de olmayı unutmayın. Ee, bu şekilde arkadaşlar, teşekkürler. Şu an ses kaydı yaptım. Görüntüye gerek yok. O yüzden e, kanala abone olun ki fiziki ön sağlık kontrolü ve fiziki yeterlilik sınavıyla alakalı bilgilendirmeleri kaç- kaçırmayın. Bu arada kanalımda da geçen senelere ait POMEM sınavına ait ön sağlık kontrolü ve fiziki yeterlilik sınavına ait bilgiler de mevcut. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Beğenin, abone olun. Saygılar, sevgiler.